Arkadaşlar hepiniz kanalıma, yeni videoma tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Dejavu yaşıyorum arkadaşlar. <laughs> Sadece gömleğimin rengi değişti. Dün bordoydu, bugün asker yeşili. Hastaneye gidiyoruz. Dün sonuçlar yetişmedi ya. Hastaneden sonuçlarımızı alacağız. Bankada o hani bir işimiz vardı dedim ya. Kardeşim aradı şimdi. Bankaya gitmenize gerek yok dedi. Ben hallettim dedi. Dün iyi ki beklemiş, beklememişiz kız. İnan ki dördü on geçemine şeyden çıktık. Bankadan çıktık. Demek ki hal alıyormuş. Soracağım ona dur. Neyse canım, şimdi dolmuş durağına doğru gidiyoruz gene. İnşallah yine ayakta kalmayız da. Dün ben ayakta gittim biraz, ondan sonra oturdum bir dinleyeceğim ama. Allah sorma şey. Dolmuş halde gitmek adamı öldürüyor. Ama yapacak bir şey yok. Zengin olana kadar, araba alana kadar böyle ne diyelim. Birazdan gelirim. Hastanedeki sonuçları size söyleyivereceğim. Evimi de derledim, toparladım ha. Evim böyle kağıt gibi yaptım. Her yeri düzgünce. Eve geldiğim zaman rahat ediyorum. Dün bir rahat ettim şey sorma. Birazdan gene gelir, ne oldu mu? Şimdi babam bakkala geçti. Bir ihtiyacı vardı, onu alacak. Ondan sonra doğru dolmuş durağına. Canlarım. Hastaneden çıktık çok şükür. Gene çok kalabalıktı. Ay millet yığılmış değil mi sen? Çok hastamız var kız ya. Babamın sonuçlarında hiçbir şey çıkmadı. Bir tane daha test yaptılar bugün. Hiçbir şey çıkmadı. Allah'ıma şükür. Sadece bir tane ilaç verdiler. Onu kullanacak. Akşamları kullanacak. Azıcık bir şey böyle bir baş dönmesi falan yapabilir. O yüzden dedi ilk başlarda tabii. Sonradan yok. O yüzden akşamları kullanıp yatarsın dedi. Çantamda düşüyor bu arada. Şimdi çarşı iniyoruz gene. Azıcık bir işimiz var çarşıda. Onu halledeceğiz. Hemen eve gideceğiz. Bugün dünkü kadar geç kalmayacağız bakma. Şimdi ağır ağır yavaş yavaş gidiyoruz. Bak o çamın da dibindeyim. Tamam mı canım? Birazdan gelirim. Canlarım, mutlu haberlerle sonunda nihayet evimizdeyiz. Saat ikiyi on geçe girdik eve. Bugün o kadar çok uzun sürmedi işimiz ama biz biraz ayazlandık. Başka bir işlerimiz vardı, onları halledelim dedik. Kilimli'ye gittik. Ondan sonra nüfusta bir işimiz vardı. Onu halletmeye çalıştık. Beceremedik. Yarın gideceğiz büyük ihtimal. Yani bir sabahki durumumuza bağlı o da tabii kisi. Ne yaptınız? Çarşıda, hatta bak Zonguldak'tan buraya gelmeden önce babam dedi ki Kilimli'ye gitmeden önce kızım dedi şurada bir çay içelim dedi. Ben dedim baba dedim buralar dedim soğuk dedim oyalanma gerek yok. Ben sana dedim evde demliği veririm dedim. Çarşıya indiğimizde saat biri yirmi geçiyordu. E on dakika mı? Bir buçukta açılacak ki nüfus. Dedik o zamana kadar dedik şey yapalım şurada çay içelim. Adını vermeyeceğin bir pastaneye girdik. Kız iki bardak çay istedi. Allah kahretmesin çayı içtik. Bana diyor ki çalışan hatta sabisi bir bardak daha diye vereyim mi diye tazeleyeyim mi çayı diye. Diyeceydim ona bardaktakini bırak sen demliği tazele. Kız bir bayat bir bayat. Bir de hani öyle çok hani işlemeyen biri olsa neyse epey masası boş kalmaz. Ama niye öyle bayat çay verdiler şey? De dörtüşer lira verdik. Dört, dört lira kişi başı.
Kişi başına göre sekiz lira verdik yani iki bardak çay. Ta üçüncü içem yine ora. Hemen çıktık. İşimizi hallettik. Beş tane de simit aldık. Geldik bir demlik çayı bir demledim. Oturduk aşağı. İç Allah iç, iç Allah iç. Uşağım da sipariş verdiydi. Ona şey alıverdim. Ne sipariş verdiydi kız? Sade poğaça. Onu da sade poğaça götürdüm. Ama dün yemeğim vardı da bugün yoktu şey. Geldim bir de yemeğe giriştim. Babamla markete gittik. Ismarlayıverdi. Bugün o ısmarladı. Kız ne yaptın yine? Kız inan olsun sana bir şey deyin. Bu Mevlam, bu yaradanı, bu tavuğu yaratmasaymış ne yapacakmışız acaba? Yine tavuk aldım. Doğulu tavuk attım ama neredeyse yakıyordum. Bir baktım kokular gelmeye başladı. Dinleneyim necuk dedim. Biliyor musun bunları koyunca patır patır hemen çayı içerken de kalktım. Hemen dedim bunları halledeyim. Ondan sonra dinlenir necuk. Beşe çeyrek vardı oturduğumda. Adam dedim gelene kadar şöyle beşe on geçe kadar falan bu anca olur. Hemen şey ayarlayamamışın dakikasını. Neredeyse yanmış bak göstereceğim sana. Yansaydı ne derdim şey. Yani bugün yemeğim yoktu. Bugün biraz sıkıntılıydım ama yarın da bu yemekten arta fazlaca yaptım. Ha, gidersek eğer geldiğimizde yemeğim hazır olacak gene. Tarhana çorbası, pilav, salata, tavuk. E tane deyin değil mi? Allah'tan belamızı isteyecek halimiz yok. Allah bereket versin, öyle böyle yeriz. Bak göstereyim sana şeyin hakkı. Bir tane söyleyen bu Mevlam bu tavuğu yaratmasaydı biz acaba ne pişirip yiyecektik? Daha doğrusu ben. Ayşe şuna bak. Şuralardan doğru başlamış tepsiye sarmayı. Pişirme kağıdı da bitmiş. Onu da unuttum almayı. Emme bak böyle güzelce bir tavuk yaptım. Emme yanmamış. İyice közleni gibi olmuş. Bak ayrılısı o da. Bunu ben kazırım birazdan buradan olsun. Bak yanmadan yetiştim emme şey bırak. Bunu da bugün ne hikmetse tutturamadım. Niye de? Kız pilav ocağı koydum. Ben normalde bardak hesabı yapıyorum bunu biliyor musun? Yani iki bardaksa dört bardak koy yani. Bir bardak pirince iki bardak su koyan. Kız bunda diyen bir sıkıntı var. Bugün başıma gelenler de ayrı yani. İki bardak pirinçten şöyle şey yapayım dedim, pilav yapayım dedim. Kız suyunu da iki bardak koydum ya. Kafasız. Ne yaptım ondan sonra? Anam bu işte diyorum bir terslik var mı diyorum. Bu su bana az gibi diyorum. <coughs> Ama diyorum her zaman diyorum böyle yapıyorum. Kendi kendime konuşuyorum mutfakta. Sonra kafam bastı. İki bardak daha su ekledim ama dur bakayım hamur gibi olmuş mu? Bir iki defa karıştırdım ama. Öyle çok hamur gibi de olmamış değil mi? Yine iyi olmuş bak. Ay vallahi kız bugün var bir terslik şey. Bir adam gibi yapıp da ortaya çıkarabildiğimi ne biliyor musun? Ha, tarhana çorbası. O da tavuk bulyon koydum. Birazcık zararlı ama arada böyle kaptırıyorum. Bunu da koydum. Şuraya da marulumu doğradım. Şimdi bunun içine iyice bir şey domates, iyice bir şey soğan, elma sirkesini de <laughs> şaşarsın. Şöyle şey koydum bak. Şaşal şişesine koydum şöyle su şişesine. Ağzında deldim böyle püskür diyen içine iyi oluyor. Valla ne çok gidiyor ne az gidiyor. Böyle istediğim kadar şöyle fış, fışkırtı veriyor. Neyse canım biz yemeğimizi yiyelim. Tabaklarımı da şöyle koyu koydum servis tabağını bak. Hepsi birbirinden bağımsız <laughs> olsun. Ne delim boş ver. Takım yapmadım şimdi üşendim dolapta hepsini ayrı ayrı alamadım. Boş ver. Bundan anda yeriz.
Şimdi yemeğimi hazırlayıp yiyelim de ondan sonra gene gelir ben muhabbet ederiz. Çayı falan demlerken tabii ondan sonra bir de kahve faslımız olacak büyük ihtimal. İki akşamdır öyle gidiyoruz. Üçe tamamlarız gibi geliyor. Bunları da hazırladım ha, gördüğün gibi. Yapayım da gari çenem fazla düştü. Yapayım yemeğimizi yiyelim sonra yine gelirim ben. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi o eski halinden eser yok şimdi. Güya yemek biteceğiydi ya, aman yeteceğiydi ya yarına. Hı, yetti mi bak. Vallahi yanmış mamış dibini sıyırdık ya kız. Neyse canım, ah sana bir şey anlatıvereceğim bir de. Bak dün gece <laughs> kız gene anlatıversem gülersin dur. Çayı koydum, çene yapacağım ya. <laughs> Mutfağı toplamadım dur ya aman biraz daha. Atasporumuz bu çene, önce bunu yapalım da ondan sonra. Bak şimdi. Benim Rüzgar'ım gece böyle rüyasında falan çok korkar biliyor musun? Hani video falan seyrediyorlar ya telefondan. Artık ne seyrediyor bilmiyorum. Ara ara bakayım ama öyle pek böyle sıkıntılı şeyler seyretmeye gibi geliyor bana ama demek ki seyrediyor. Rüyasında falan korkutuyorlar şimdi bunu. Bana da her akşam diyor ki anne sen beni diyor rüyamda diyor şey yapmıyorsun diye. Kurtarmıyorsun diye. Niye rüyama gelip beni kurtarmıyorsun diye. Lan oğlum dedim. Ben seni dedim rüyadan nasıl kurtarayım dedim ona. Her akşam yatarken kelime-i şehadet götürtüyorum. İşte Allahu Ekber dedirtiyorum. Ondan sonra işte besmele çektiriyorum. Bir de ben onun duaları okuyorum. İşte Ayet-el Kürsü, üç kulüfü bir elham. Ondan sonra baya böyle bir duaları okuyor. Onu üflüyor. Hani korkmasın diye. Dün gece de <laughs> benim oğlan saat gene dört gibi falan. Dördü on geçiyor saat. Uyanmış, kabus görmüş. Anne dedi bana dedi rüyalarım aman dua, ne rüyası kız. Dualarım dedi söyleyiverir misin dedi. Ben şimdi başladım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor. İşte Bismillahirrahmanirrahim diyorum. E, işte eşhedenler diye başladım. Kelime-i şehadet <laughs> götürtüyorum ya. Ama tabii ben bu duaları söyleyince Rüzgar içinden okuyor. Böyle ondan sonra elini yüzünü götürüyor sonra uyuyor. Eşim de dürtüyor beni diyor ki hatun, hatun uyan herhalde <laughs> kabus görüyor. Kelime-i şehadet götürmeye başladım ya gece. Eyvah demiş benim demiş hatun demiş gidiyor. Kız dedi vallahi ben seni dedi kabus görüyor zannettim dedi. Yok yok dedim uyu dedim uşağı dedim dualarını söyleyen dedim. Demek kelime-i şehadet nerede götürürsün? Bir böyle çok korktuğun zaman götürürsün bir de öleceğe yakın götürürsün değil mi? Adam ben öyle sanmış kız. Neyse Allah'ıma çok şükür bir şey olmadı da bunu dedim deyivereceğim bizim kıza dedim seni kepaze edeceğim dedi. Tabii de iyiliğimi diye söylemezken mi diye kötülüğümü diye dalga geçmek için diye söylersin diye. Neyse canım çayı ocağa koydum bak mutfağa bak. Ay. Ona bak. Tepsiye bak sulu olduğunu buna da anca yumuşak şeydi be esas. Kız çok şey yapmış çok yanmış. Oğlanı böyle kazıdım da şey yaptım tabağa koydum. Neyse. Çayım da şimdi olmak üzere o kadar yedikten sonra gene yanına şey koyacağım püskürt falan koyacağım şey tatlı püskürtten. Bunu içemeyin işte bak inan olsun.
otuz tane bardak çay için. İnan ki bana bir tane kahvenin yerini tutmaya şey. Bilmeyen hani böyle bir alışkanlık olmuş artık. Hani böyle dışarıdan gelince işte bir çay yapayım da dinlenin. Yok anam yok. Demliği dövürsem gene dinlenemeyen. İlle kahve olacak. Kahve. İster Nescafe olsun, ister Türk kahvesi olsun, hem sütlü. Yok anam, ben kahveden başkası beni kesmiyor. Ama şimdi yine babamla beraber çay içeriz, tatlı yeriz yanında. Tatlı derken püskürt kız öyle tatlı değil. Ondan sonra bir kahve patlatırım. Kahve içtim kafa yerine geliyor. Kafa resetleniyor. Sen de mi öylesin bilmeyen mi? Vallahi kahvenin kırk yıl hatırı var diyorlar. Hiç kimsenin hatır matır görmüyoruz. Ne dedim şey? Bakalım artık. Kız kalkın da gelin bizi, biriniz bana yardım edin kız. İnan olsun var ya on dakikadan ben şu ekmeğin üstüne oturdum. Şu bulaşıklarına bakışıya. Ah ne devesem şey. Gayrı kalk dedim Yıldız, saat tam on bir oldu. Akşam tam gece saati on bir ettim kız. Atlata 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 aman çayı da için öyle topların. Aman kahveyi de için öyle topların diye diye inan gayrı buna kokmaya <laughs> başladı. Babam geldi az önce mutfağa. Burada oturuyor ya ben böyle onlara bakıyan ya. Şaşırdı adam, mutfağa görünce korktu. Diyor ki kızım diye sana dedi ne iş çıkmış diye. Ah ah Allah'tan makine boşalt dedim, gelince makine boşudun. Hem bu tezgahın üstüne bulaşık olup hem bir de makine dolu oluverirse ah yıkanmış olsa o tabi büyük eziyet. Önce onları yerleştir sonra bunları akıt yerine koy. Takut oluyor değil mi? O yüzden başıma gelince bilen hemen gelince bunu boşalttım. Giderken çalıştırduydum. Bir görseydin vallahi yakında böyle dedim ki gelmeden Zonguldak'a çıkıp giderken işte çalıştırdım dedim ki ben gelene kadar bu kapak mapak dedim açılıp bulaşıklar kusar bu dedim ama kusmamış. Güzelce de yıkamış. Ama tıka basaydı inan ki o su bu makine için nasıl döndü şey. Yıkamış neyse gayrı kalkmam lazım. Toplamam lazım valla. Kalktı bak kim yapacak bunu? Hepsi adam, hepsi erkek. Ah, bir kızım işte olmadı. Ne dedim bir şey bulamadı. Kız da aman boş be. Belki o da yapmazdı. Şimdi kızlar yapmıyor. Esas biz böyle anamıza işmiş yaptırmazdık evde. Esas bak bir kız kardeşim kapattı bir ben kapattım. Ama bunlar ah taşı ana taşı taşı ana taşı. Olsun canları sağ olsun ben ne deliyim. Yeter ki nefes atmasına değmiş. Ay valla o şeyleri gör. Neyse o konulara girmeyeceğim ha. O konulara girmeyeceğim. Girersem çıkamayan kafayı yiyen. İnan ki bak. Neyse kalkayım da gari toplayayım değil mi? Oran dursam sonra puh diye tükürmeden ben kalkayım dur. Canlarım. Vallahi bak <laughs> sesim de çıkmaya. Mutfağı topladım. Çay faslı bitti, kahve faslı bitti. Şu ama tepsinin kirini inan ki telledim de çıkardım. Teli de şöyle şey taktım bak dur netleştireyim. Bak musluğa taktım gördün mü? O böyle bir su oluyor ya o. Ona suyken şu şeyin içine koyamıyorum. Kabın içine koyamıyorum onu. Böyle bir kokuyor, pis, pis bir şey oluyor. Orada suyunu akıtıyorum, iyice kurutuyorum. Ondan sonra şu şeyin içine alıyorum. Süngerliğin içine alıyorum. Bu süngerlik de bak şu.
Tam on sekiz senelik. Allah seni inandırsın. Hala kırmadım kız. Allah sen mutfağa da before after yapıverdi. Yatmadan önce emme gar yatacı. İnan bak az önce de bir de videoda şey demişim. İnsan demişim kelime-i şehadeti manyak ya. Kelime-i şehadeti bir korktuğu zaman bir de öleceği zaman götür demişim. Manyak öyle olur mu? Olmaz değil mi? Aklınız geldikçe kelime-i şehadet götürün şeye. Vallahi ben bana bakma arada böyle geliyorlar kafa kırık ya. İdare ve geliyorlar. Zaten ben her namazda surelerin içinde okurken kelime-i şehadet götürüyorum. Gün içinde böyle aklıma geldikçe götürüyorum. Her akşam da yatarken uşağından kelime-i şehadet götürüyor. Sen benim lafıma bakma sakın ha. Hemen oraya takılı kalırsan vallahi öyle şey sevmem. Oldu mu? Yarın nereye gideceğiz biliyor musun? Babamın o gazilik kartını çıkarmaya gideceğiz. Bugün nüfusa gittik halledemedik işimizi dedim ya oydu. Gazilik kartını inşallah yarın Allah'ın izniyle çıkarabilirsek benden rahatı yok şey. Hastaneye gittik hallettik. Allah'ıma şükür iki günde de olsa hallettik. Tabii benimki bitmedi. on Mart'ta randevum var. Yarın da o işini halledebilirsek babamın herhalde bir on beş gün sonra falan gelmiş. Ankara'dan geliyormuş. on beş gün falan veriyorlar kızım dedi. İstersen dedi bir an önce gidip onu da yaptıralım dedi. İyi baba dedim. Yarın da oraya gideceğiz. Yine yarın yani sabah erkenden gitmezsek bile yine yarın Zonguldak'lardayız yani merkezlerdeyiz bakalım. Ta benim diş hastanesinin yanındaymış. Ta oraya gideceğiz şey. Ne delim? Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Ama bu sefer babam da çekecek benim akılsız başımı. Kız bulamadık ya. Ay vallahi üstünde T C'si de yazıyor. O yüzden korkuyoruz. Vallahi bilmiyorum. Orada belediye anons falan mı etseydik, ne etseydik bilmiyorum. Belki de anons ettiler, bizim haberimiz yok şey. Ta Zonguldak anonsu ben Kilmi'den nasıl duyayım değil mi? Uf, yarın yemeği var diye seviniyordum ama hepsini yedik, gördün tepsiyi süpürdük valla. O dibine yapıp, yapışmış şeyi bile yedik. Esas onu ben yedim <laughs> zaten de. Yapışıkları bile sıyırdık sıyırdık yedik. Yarın yine bir sulu yemek patlatmam lazım. Yarın tavuk dalaman karşı gıdaklayıcı yakında gayrı ya. Diyemezsin az önce dedim ya Allah bu Mevlam. <laughs> İyi ki bu tavuğu yaratmış ya Allah. Vallahi şükürler olsun Rabbime. Neyse canım kahvemi de içtim. Kafayı resetledim ama vücut ter, pert, tert olup tert ne valla konuşamayan gayrı vücut pert. Çenem yine sağlam, gözler gitti, vücut pert. Yarın inşallah yine görüşürüz. Bugün de öyle Zonguldak'larda gezdik. Ama çok şükür günün sonunda, hastanenin sonunda sonucumuz iyi geldi diye gayrı benden iyisi yok. Şey, korktuk bakma. Esas ben de korktum, babam da korktu. O ikinci testi bugün yaptırınca şükür Rabbime. İyicik böyle babamın böyle hani canı falan yandı ama sonuçta yine sonucu güzel geldi. Allah'ıma şükür olsun. Bugün onu da atlattık. Bir de dahiliye gidebilsek dahiliye gideceğiz. Onu da hallettikten sonra inşallah kafamız rahat. Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Bana iyi geceler. Sen artık günün hangi saatinde bunu seyrediyorsun bilmiyorum. Sana da hayırlı günler olsun deyin artık. Ne deyin? Sen kendi kafana göre ayarlayıverirsin onu. Selamı kendi kafana göre al yani. Oldu mu? Hadi görüşürüz canım. Hakkını helal et. Yine geldin beni yalnız bırakmadın. Helal olsun kız, vallahi çeneme dayanabiliyorum. <laughs> Hadi görüşürüz bakalım. Tebrik ediyorum seni.